Bak ben seni unutmadım pek. Unutacak gibi de değilim. İçimde sana ait bir ağıtın bestesini yapmış gönlüm. Gönlünden uzak, gönlünden habersiz. Belli ki seni daha çok ağlayacak. Kan davası gibi bir şey bu sevda. Tek farkı ne öldürüyorsun ne de ölüyorsun. Lakin öyle büyük bir yer almışsın ki iyileşemiyorsun. Sabahları yatağına vuruyor yalnız uyunan uykunun güneşi. Kalbin sızlıyor açar açmaz gözünü. Bir kovalamaca başlıyor. Senle senin aranda. İşin en kötüsü kaçan da sen oluyorsun, kovalayan da sen. Silahlarını kuşanıp düşüyorsun yola. Hayallerin de yanında. Bir hayat ısmarlıyorsun kendine. Nereye gitsen yüreğin aklında. Neyi görsen anılar dikiliyor karşına. Vuruluyorsun ansızın. İşin en kötüsü vuran da sensin, vurulan da sen oluyorsun yeniden. Tarifsiz bir sonbahar gibi döküyor gönlüm yapraklarını tek tek. Takvimler sanki sana inat daha yavaş yaşıyor günleri. Daha da uzun yaşıyor geceleri sanki. İlacı bulunmuyor nöbetçi eczanelerde bile sensizliğin. Biten aşkın bitmeyen kederi yayılıyor damarlarından vücuduna. Bir de acı bir tebessüm var ya dudaklarında. İşin en kötüsü, gülen de sen oluyorsun ağlanacak hayatına. Bak ben seni unutmadım. Unutacak gibi de değilim ne yazık. Kıyılarıma vuruyor saklı şişelerde sana yazdığım notlar. Yastığımın altına gizlediğim güllerim, sürpriz hediyelerim. Sabahın ışığına kaçan tenimde kalan sevişmelerim. Ya seni kim gönderdi benden? Kim kıydı bana seni böyle severken? İşin en kötüsü, giden sen oldun, kalan ben. Kaldığım yerdeyim, gittiğin gibiyim. Hala sana aitim. Zamanı hükümsüz saydım. Günübirlik yaşadım gelincikler gibi. Hangi mevsimde açtın, hangi mevsimde soldun? Yağmur dualarından hep eli boş döndüm. İşin en kötüsü hem kök oldum, hem köksüz kaldım. Bak ben seni unutmadım. Unutacak gibi de değilim yazık.
Yokluğunun gecelerinde ne çok gök gürledi ve ben ne çok korktum. Sarılamadım hiçbir şeye. Hiçbir şey bırakmamışsın ki bana bugünler için. Kendini yok etti seni gördüğüm rüyalar. Döktü son yaprağını da bana aldığın küpe çiçeği. Her kırılışında ayrılığımıza. Bana bakan fotoğrafın sessiz, sessizlik şakaklarımda yaşlandı. Kaç akasya kokusu vurdu yüzüme seni hatırlatarak. Kaç asma üzüme durdu. Kaç asır geçti çınar çınar hasretle ağlayarak. Kabulsüz dualarımda kaldın, aminlerimle avunarak. İşin en kötüsü, avutan da ben oldum, avunamayan da. Bak, ben seni unutmadım. Unutacak gibi de değilim ne yazık. Ömrümden, ömrümden yıldızlar kaydı, dilekler tuttum. Adını sakladım gizli bahçemde hercai menekşesinin dibine. Sana laf ettirmedim hiç kimselere. Hiç kimseler sevmedi ki seni. Seni ben sevdim. Seni ben sevdim zaten kendi kendime. Umudun rengini mavi belledim. Efkarını, sitemini bile belli etmedim kendime. Seni bekledim. Hükümsüz saydım ayrılığı senelerce. Hükümsüz saydım aşkım. Aşkım, ben sana aşina kaldım.